Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir. Mukaddes emaneti ne yaptınız diye meydan yerine çıkacağı günü kollayan bir gençlik. Dininin kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici ve her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıldatıcı bir gençlik.
Hizmetehli programında bu hafta Selçuklu ilçesinde bulunan Halil İbrahim Camisi'ndeyiz. Şimdi gelin hep birlikte camimizi ve hocamızı tanıyalım.
İsmim Ramazan Öztürk. 1980 Konya Kadınhanı doğumluyum. Halil İbrahim Camisi'nde 3 yıldır görev yapmaktayım. Halil İbrahim Camimizin İmam Hatibiyim. Çalışmaları yapmaktaki gayemiz çocuklarımızı camimize sabit tutmak, çocuklarımızı cami sevgisi aşılamak, milli manevi değerleri çocuklarımıza aşılamak, çocuklarımıza vatan sevgisini, bayrak sevgisini, ezan sevgisini aşılayıp onları kötülüklerden daha çok uzak tutmaya çalışıyoruz. Bizler çocuklarımızı kötülüklerden uzak tutmak için İmam Hatipler olarak daha çok çalışmak zorundayız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurmuşlar Aleyhisselatü Vesselam. Bizler çocuklarımıza bu eğitimi, bu aşkı, bu bilinci vermek için buradayız. Çocuklarımızı camiye sevdirmekle kalmayıp vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisiyle aşılamaya çalışıyoruz.
Ya Rabbi, kılmış olduğumuz namazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Sen affedersin, affetmeyi çok seversin, bizleri de affeyle
Yeni İstanbul Caddesi'nden kampüse doğru giderken yolun sol tarafında Halil İbrahim Camisi karşılar sizi. Doğasıyla, geniş bahçesiyle, minaresindeki bayrağıyla, okunan ezanlarıyla gel, ne olursan ol yine gel çağrısını yineler.
Bir hayalim var Halil İbrahim Camisi'nde. Gençlerimizin, çocuklarımızın, üniversiteli öğrencilerimizin gelip içerisinde barınabileceği, çayını rahatlıkla içeceği, her türlü faaliyetini burada yapabileceği gençlik merkezi düşünüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü için 500 tane kitap dağıtımında bulunduk çocuklarımıza. Yüce Rabbimiz bu pandemi sürecini bizi en az hasarlı atlatan kullarından eylesin. Milletimizi, ümmetimizi ve İslam ümmetini bütün kötülüklerden korusun inşallah. Allah Celle Celaluhu bizleri bu süreçte en az hasarlı atlatan kullarından eylesin.
Hocamızın gayretli çalışmaları sayesinde mahallemizde bulunan gençler camiyi yuvaları bilmiştir. Ve hocamızın ilminden, gayretlerinden istifade etmektedirler. Hocamıza yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Tarihin içinden sel gibi akan, çağlara sığmayan gençlik isterim. Tarihin içinden sel gibi akan, çağlara sığmayan gençlik isterim. Ecdadın izinde deli küheylan, zaferlere koşan gençlik isterim.
Ramazan hocamızın sayesinde, onun önderliğinde, bizim de bildiğimiz şeyinde biz de çocuklara elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Ecdadın izinde deli küheylan, zaferlere koşan gençlik isterim.
Çocuklarımız da Allah razı olsun, hepsi birbirinden akıllı, zeki, camiye gelen, hepsi güzel genç fidanlarımız bunların.
Kah İbrahim olup putları yıkan, kah Firavun'a karşı hakkı savunan, mazlumun yanında dağ gibi duran, Yusuflar misali gençlik isterim.
Yarının gençlerimiz.